Merhabalar, bugün Dünya Diyabet Günü'nü kutlayıp farkındalığını arttırmak için bir aradayız. Yanımda değerli dahiliye uzmanımız Şahin Güler ve diyetisyenimiz Dilek Seher Baylan bizimle birlikte. Şimdi hocam size birkaç sorumuz var. Bunlardan birincisi, diyabet nedir?
Diyabet kabaca vücudumuzun kan şekeri düzeyini düzenlemekte zorlanmasıyla ortaya çıkan bir hastalıklar havuzudur.
Hı hı.
Bunun gerek tip bir ve tip iki denen veya gebelikte ortaya çıkan türleri olabilir. Bu insülin hormonunun dengesizliğinden kaynaklı olarak kan şekeri yükselir, kolesteroller bozulur ve zamanla bu iç organlarımıza zarar verme potansiyeli taşır.
Seher Hanım, diyabetli bireyler nasıl beslenmeli?
Bu süreçte dengeli ve düzenli beslenmek en önemli faktörlerden biri. Olabildiğince basit karbonhidratlardan uzak durmamız gerekiyor. Bunun yanında tam buğday şeklinde tam tahıllardan yararlanabiliriz.
Hı hı.
Lifli gıdalardan yararlanabiliriz ve glisemik indeksi düşük olan besinleri tercih edebiliriz bu süreçte. Son olarak da düzenli bir şekilde öğün düzenini oturtmamız gerekiyor. Çünkü gün içerisinde öğün düzenini oturtmadığımızda kan şekerinde çok riskli faktörlerde oluşabilecek bir dengesizlik oluşabilir. O yüzden mutlaka düzenli öğünlerimizi ihmal etmememiz gerekiyor.
Peki diyabet neden bu kadar önemli hocam?
Dünyamız son üç yüz yılda çok büyük bir değişimden geçti. Göbekli Tepe'ye gittiğinizde veya Urfa Çarşısı'na geldiğinizde iki farklı medeniyetten meydana geldiğini görebilirsiniz.
Hı hı.
Şu an insanlar çok kötü bir beslenme e, alışkanlığına sahip ve çok hareketsiz yaşıyorlar. Buna bağlı olarak dünyada yarım milyara yakın diyabetli insan var. Bu kadar sık görülen bir hastalığın bir de yan etkileri hemen hemen bütün organlarla ilgili çok fazla olduğu için e, bununla ilgili halkımızın muhakkak bilinçlenmesi ve tedavilerini eksiksiz yapması gerekiyor.
Diyabetin en sık görülen belirtileri neler peki hocam?
Öncelikle hastalarımızın hiç şikayetleri olmasa bile altta yatan diyabet problemleri olabileceğini bilmeleri gerekiyor. Ama kan şekeri çok yükseldikten sonra ağız kuruluğu, kilo kaybı, fazla idrara çıkma, kilo artışı da başlangıçta olabiliyor. Kan şekerinin yüksekliğine bağlı bulanık görme gibi şikayetler diyabette görülebilir.
Peki bu hastalarımız tatlı yiyebilirler mi?
Tabii ki de tatlı tüketebilirler ama tabii e, diyabetli bireyler için özel tatlılar, yani e, diyet tatlıları biz e, öneriyoruz genelde. E, bu tatlıları da her zaman porsiyon kontrolü, yani küçük porsiyonlarla tüketmeli ve çok sık olmaması gerekiyor. Bizim için önemli olan o. Bir de ayrıca e, tatlı ihtiyacını meyvelerden yana da tercih edebilirler. Fakat bu meyveler de glisemik indeksi yüksek olan meyveleri tercih etmelerini hiçbir zaman istemiyoruz. Daha çok glisemik indeksi düşük olan meyveleri tercih ederlerse bizim için daha iyi olmuş olacaktır.
Teşekkür ederiz. Hocam risk grubunda olanlar kimler peki bu hastalıkta?
Tabii genetik faktörlerden başlamak lazım. Anne babasına diyabet olan hastaların biraz daha kendi sağlıklarına ve kilolarına dikkat etmeleri ve daha hareketli bir yaşam tarzını benimsemeleri gerekiyor.
Ayrıca yoğun bir stres altında kaldıktan sonra da hastaların kan şekerinin yükselebildiğini ve diyabetin tetiklenebildiğini görüyoruz. E, özellikle göbek çevresindeki yağlanmayı çok önemsiyoruz. Göbek çevresindeki yağlanma insülin direncini, insülin direnci de bir süre sonra pankreasta bir yorulma meydana getirerek kan şekeri yüksekliği ve diyabeti tetikleyebiliyor. Burada bir parantezle diyabetten önceki insülin direnci aşamasını açmak istiyorum. İnsülin direnci bizim için şundan dolayı çok değerli. Henüz geriye döndürülebilir ve tedavi edilebilir bir aşamadayken diyabetten kurtulmak istiyorsanız insülin direncini fark etmeniz veya eğer kilonuz ve göbek çevreniz veya yemekten sonra şikayetleri gelişen bir hastaysanız bunun kontrolünü yaptırmanız gerekiyor. Bu açıdan diyabetle ilgili bütün herkesin şu anda toplumda bilgi sahibi olması bizim en büyük arzumuz.
Peki egzersiz neden bu kadar önemli diyabetli hastalar için?
E, diyabette egzersiz şundan dolayı vücutta insülin duyarlılığını arttırdığından dolayı biz çok öneriyoruz. Aynı zamanda kan şekeri düzeyini de dengede tutmada büyük bir destekçi. Günlük otuz dakika kırk beş dakika kişiden kişiye değişmekle birlikte minimum bir yürüyüşler bizim kan şekeri düzeyini dengede tutmamıza yardımcı olacaktır. O yüzden mutlaka günlük yürüyüşlerimizi ihmal etmeyelim.
Diyabet tanısı konulduktan sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Şimdi diyabet tanısı konmuş hastalarımıza bir defa e, en çok önerdiğimiz konulardan bir tanesi kardiyolojinin ve dahiliyenin gözetimi altında kontrollerine gelmeleri. Ayrıca az önce Sera'nın da söylediği gibi aktif bir yaşam tarzını benimsemeleri, çok hareketsiz kalmamaları, mümkün mertebe stresli ortamlardan uzak durmaları, eğer fazla kiloları varsa bunlardan kurtulmaları gerekiyor. Bu yaşam tarzı ve ilaç tedavilerine tam uyulduğu takdirde diyabetli hastaların diğer hastalardan herhangi bir yaşam beklentisi değişiklik olmaz. Burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Diyabet damarları tehdit eden bir hastalık olduğu için diyabetli hastaların zinhar sigara içmemesi gerekiyor ve sigarayı ilk fırsatta bırakması gerekiyor sağlıkları açısından.
Peki son olarak ben bugünün anlamına uygun bir mesajınızı alabilir miyim?
Bayanlara öncelik verelim.
Tamam, teşekkür ederim. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersizler ve farkındalık diyabet için her zaman tedavi yöntemidir. O yüzden lütfen erken teşhise de göz önünde bulundurursak tedavi sürecimiz her zaman daha kolay olmuş olacaktır.
Teşekkür ederiz. Hocam sizden de alalım.
Kronik hastalıklarla yıllardır uğraşıyorum. on beş yıldır iç hastalıklar alanındayım. Hastaların bu hastalıklarla yaşamakta ne kadar zorluk çektiğini çok iyi anladım. E, bu hastalara şunu öneriyorum ben. Kronik ne hastalığınız olursa olsun ne onu çok fazla hayatınızın içine katın ne de onu çok fazla aklınızdan uzak tutup onu unutmaya çalışın. Mümkün mertebe onunla beraber yaşamaya çalışın ve o, onunla iyi geçinmeye çalışın. Bu konuda bir uzmandan destek alın.
Bugünkü konumuz bu kadardı. Katılımlarından dolayı değerli hocalarıma teşekkür ediyorum. Son olarak diyabet kader değil, kontrol edilebilir bir durumdur. Erken tanı hayat kurtarır.